Beni hayallerime bu kadar yaklaştırdığın için çok teşekkür ederim. Sayende babam anılarımda da olacak. Babacığım ben kızın Zeynep. Ee, birazdan kızın Zeynep'in hiç yaşamamış olduğun hayatına dair hızlandırılmış bir video izleyeceksin. Başlıyoruz. Merhaba, nasılsınız?
Ben iyiyim Zeynep Hanım.
Evet, doğru yani Zeynep doğru da hanımı fazla. Neyse Kerem evde mi acaba?
Evde. Buyurun. Odasında.
Hmm, ne yapıyorsun burada?
Ne yapayım, gideyim mi?
Yo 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 şey... E, <laughs> sadece şaşırdım.
Ya ben aslında sana bir şey göstermek istiyorum. Onun için gelmiştim.
Tamam. Tamam. Gel. Senin bugün yarışın yok muydu?
Var. Buradan gideceğim zaten. De sen şunu bir izler misin? Beğenir mi acaba?
Kim beğenir mi?
Ya ben büyürken babam hiç yanımda olamadı ya. Hani ne ben onu gördüm, ne de o beni gördü. Hani şimdi bir ihtimal yaşıyor, hem de büyük bir ihtimal. Ben onun için yaptım.
İzleyelim bakalım.
Babacığım merhaba, ben kızın Zeynep. Birazdan kızın Zeynep'in hiç yaşamamış olduğun hayatına dair hızlandırılmış bir video izleyeceksin. Başlıyoruz.
Evet, şimdi bu görmüş olduğun buruşuk şey benim. Evet, çok çirkinim biliyorum. Ama daha sonra böyle dünyalar tatlısı bir şeye dönüşüyorum. Biliyor musun, ben küçükken çok ağlarmışım. Annem de hemen balkona çıkarırmış, gölü izletirmiş bana. Ulubat Gölü biliyorsun, böyle deniz gibi zaten. Ben de senin oradan geleceğini düşündüğüm için böyle hemen susarmışım, ağlamayı kesermişim. Neyse, devam ediyoruz. Mesela burada üç yaşındayım. İlk kelimem anne. İlk cümlem de anne babam nerede? Çünkü görüyordum etrafımdaki çocuklar mutluydu. Babaları yanlarındaydı. Ben hep onları izliyordum.
Güzel. Çok güzel.
Bizim evde tek erkek kuşumuz Raci'ydi. Çok uzun yaşadı. Ama onu da görsen çok severdin eminim. Evet, devam ediyorum. Ee, şimdi şurada görmüş olduğunuz arkadaş okuma ilk söktüğü gün. Çok heyecanlıydım. Ben o gün yanımda olmanı çok istedim baba. Daha doğrusu ben o kadar çok gün, o kadar çok an yanımda olmanı istedim ki. Neyse, biz bu videoyu sizi eğlendirmek için yapıyoruz, ağlatmak için değil. O zaman ne yapıyoruz? Devam ediyoruz. Böyle saatlerce sürüyor işte. Nasıl peki? Yani sen babana böyle bir şey yapmış olsan beğenir miydi?
<laughs> Ee, benim babam izlemezdi. Ama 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 güzel.
Öyle deme ya. Yani baba babadır sonuçta.
Baban olmadığı için onu diyorsun ama. Ay, şey, e, <laughs> yani öyle demek istemedim. Yani be, benim babam olduğu için. Yani benim benim babam biraz tuhaf. O yüzden.
Kerem.
Ha.
Bu kas hayvanını soyunca içinden insan çıkıyormuş ya.
<laughs> Ay sen gerçekten dayak istiyorsun.
O biraz zor canım.
Ha.
İzlediğin için teşekkür ederim ya. Ben zamanını aldım senin.
Ya düşünme öyle. Yani gerçekten seyrettiğim en güzel şeylerden biriydi.
Ciddi misin sen? O zaman babam da çok sevecek.
Bence sever.
Süper.
Hoş geldiniz kızım.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyiyim. Siz aynı okuldasınız değil mi?
Ha, evet, arkadaşım Zeynep, babam.
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Ee, o zaman ben kaçayım. Yani şey yanlış anlamazsınız. Ben zaten gidecektim, onun için kalkmıştım. Ee, o yüzden koşa koşa gideyim.
İyi bakalım. Hadi koş bakalım.
Görüşürüz. Ee, burada nereye gömmüş olabilir?
Ha, hemen sana bir kazma kürek verelim, sen direkt kazıya başla.
Ver, var mı küreğimiz?
Ya kızım saçmalama, önce Salih abinin... Neydi adamın ismi?
Yılmaz.
Ha, önce bir Salih abinin dediği Yılmaz'ı bulalım. Pardon, bakar mısın? Buyurun. Yılmaz abi burada mı?
Yılmaz abi. Seni soruyorlar abi.
Merhaba, ben Zeynep, bu da arkadaşım Kerem.
Merhaba.
Merhaba, ee, biz babamı arıyoruz da bize Salih abi gönderdi. Bir tane kutu varmış, babam gömüyormuş burada bir yere. Yani aslında var mı yok mu bilmiyoruz. Yani gömdüyse var, döndüyse yok.
Kızım bir dakika dur. Kusura bakma abi. Şey biz esas Tayfun Kaptan için geldik de arkadaş kızı oluyor.
Oturun bakayım. Oğlum, soğuk bir şeyler getir buraya.
Ya şey, siz tanıyor musunuz acaba? Çünkü buraya geliyormuş sık sık, bize öyle söylediler de.
Ne zaman?
Ne zaman? İşte uzun zaman önce, bu şeyden önce, deniz kazasından önce.
Reveransın kaptanı Tayfun'u diyorsunuz siz.
Evet, tanıyor musunuz babamı?
Tanımaz mıyım?
Gerçekten mi? E o zaman bir şeyler biliyorsunuzdur hakkında.
Yıl bin dokuz yüz elli sekiz.
Hayır, mümkün değil. doksan beş falan olması lazım.
altmış sekiz benim doğduğum sene.
Ha, pardon.
Annem üç tane kız doğurmuş benden önce. Babam oğlan istiyor.
Şey, ben lafınızı kesiyorum ama...
Kesme. Önce bir dinlemeyi öğren. Almış karşısına annemi. Acemiliğimi Bursa'da yapacaktım. Cepte bir kuruş yok. Çıktım yola, bindim otobüse. Git git bitmiyor. Git git bitmiyor.
Ya bitsin ne olur.
Yok yok bitmiyor.
Biter biter.
Bitmiyor.
Ya bitsin artık.
Ya bu askerlik kolay biter mi?
Allah yardım etsin vallahi.
Amin. Sonra gecenin karanlığında tarlanın ortasında durduk. Yanımızda jandarma karı. Sonunda yumruğu bir koydum masaya. Sen kimsin ulan dedim.
Ya abi tamam dedin de yani artık biz sadede gelelim.
Oraya geliyorum zaten.
Tayfun Kaptan'ın buraya gömdüğü kutudan haberin var mı yok mu?
Var.
Bir dakika. Gerçekten mi? Yani böyle bir kutu oldu doğru.
Doğru da yıllar önce geldi aldı.
Ne? Kerem? <laughs> O zaman babam yaşıyor.
E, yaşıyor tabii. Şu zakkumun oraya gömerdi. Seferden döndüğünde de çıkartırdı. Artık içine ne koyuyorsa. Altın maltın var dediler bir seferinde. Orayı kazmaya kalktılar. Kendimi siper ettim. Durun ulan dedim.
Çok çok güzel yapmışsınız, <laughs> harika yapmışsınız da. Ya hiç geliyor mu buraya, uğruyor mu peki?